Basın mensuplarımız, hepiniz hoş geldiniz. Ve burada bugün çok özel ve güzel bir proje için, hazırlık için bulunuyoruz. Biraz önce Sayın Başkanımızın ve Sayın Valimizin heyecanını gördünüz. Ve ben eminim kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, özellikle belediye başkanlarımız bu heyecanı çok derinden paylaşıyorlar ve çocukların kaleminden, defterinden, çantasından okulların her türlü ihtiyacına kadar nasıl koşturduklarını biliyorum ve bunun için hepinize çok müteşekkirim. Bunun böyle hepimizin bir davası olması, hepimizin bir gayesi olması ayrı bir güzellik. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ortaya konulan İstanbul'a, Türkiye'ye okul yaptırma, eğitimi yükseltme ve yüceltme davasının neferleri olarak bizler gerçekten çok mutlu oluyoruz, seviniyoruz çocuklar adına ve çocuklarımızın yüzündeki gülümsemeyi artıran herkese, her kişiye sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz ve bugün de çocuklarımızın yüzünü gülümsetmek için buradayız. Öğretmenlerimizin mutluluğunu artırmak için buradayız. Bizim Milli Eğitim Bakanlığı olarak çocuğun üstün yararı ve yaratılışına hürmet ederek ortaya koymaya çalıştığımız bütün projeler aslında bu ülkenin geleceği, insanın geleceği, insanlığın geleceği için bir hazırlık vasıtası olarak görülebilir. Ve içinde yaşadığımız bu salgın ortamında bizim asla enerjimizi yitirmeden, umudumuzu tüketmeden daha fazla çalışarak, daha fazla didinerek yeni hedefleri ortaya koyma gayretimiz hepimiz açısından büyük bir ufku temsil ediyor. Ve eğer çocuklarımızın gelecekte bu ülkeyi omuzlarında taşıyacak dirayette ve yetkinlikte olmasını istiyorsak, bizim temel ihtiyaçlarımızın çok çok ötesinde yüksek bir kaliteye, yüksek bir mahiyete ulaşabilmek için gayretimizin eksilmemesi gerektiğini gösteriyor. Biz bir çocuğun, bir öğretmenin gününün çok önemli bir kısmını geçirdiği okullarımızı güzelleştirmeyi bir vazife olarak edindik. O yüzden de yaşanan okullar, özel projeler, az katlı, yüksek olmayan okullar, küçük okullar ve mahalle mektepleri tarzında okullarımızın sayısının artması ve bu suretle okulun çevreyle münasebetinin bütünleşmesini hedefliyoruz. Bu bağlamda şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çocuklarımızın mutlu olduğu ortamlar, emin olun şahsiyetlerinin daha güçlü geliştiği ortamlardır. Çocuklarımızın atölyelerle, spor salonlarıyla, yeşillendirilmiş bahçelerle karşılaşması, onların daha güçlü bir kişilikle, daha yetkin bir kimlikle bu ülkeye hizmete aday olmasına vesile oluyor. Derslik sayısını artırırken tabii bir taraftan da niteliği artırmaya çalışıyoruz ve bunun da uluslararası kalite standartları çerçevesinde artmasını çok çok önemsiyoruz. PISA gibi, TIMSS gibi Türkiye'nin ve dünyanın gündeminde olan ve ülkelerin büyük bir yarış içerisinde olduğu bu tür araştırmalar, projeler, sınavlarda Türkiye'nin hem PISA'da hem TIMSS'te çok büyük bir yükseliş göstermesi bu mutluluğumuzu perçinledi ve kalitenin niye öne çıkması gerektiğini, okullarla, yaşanan yerlerle, yaşananlar, yaşantılar arasındaki bağlantının niye güçlü olduğunu da bize göstermiş oldu. Çocuklarımızın potansiyellerini ortaya çıkaracak ortamlar istiyoruz. Bunun için gayret ediyoruz. Çünkü bir çocuk sadece kalem kağıtla soru çözerek eğitim aldığında emin olun ne yetenekleri açığa çıkacaktır ne de şahsiyeti olgunlaşacaktır. Çocuklarımızın atölyelerde yaparak, yaşayarak çalışmaları başka bir güzellik getiriyor. Ve biz bilmek değil, yapabilmek üzerine odaklanıyoruz. Yani bir çocuğun bilmesi bizim için yeterli değil, yapabilmesi önemli. Bundan dolayı da çocukların yapabileceği ortamları geliştirmeye, laboratuvarları artırmaya, spor atölyelerini, robotik atölyelerini, sanat atölyelerini, tarım atölyelerini artırmaya çalışıyoruz. Ve Allah'a şükür son bir yılda herhangi bir özel bütçe kullanmaksızın, yani kendi bütçemizin dışında tamamen bağışlarla 10.000 civarında atölye açtık bir yıl içerisinde ve bunların tümü bağış ve 420 milyon TL civarında da bir bütçe oluştu burada, bu atölyelerin yapımında. Bu bizim için gurur verici ve halkımızın, insanlarımızın bu söylediklerimize inandığını gösteriyor ki TMSF de bu atölyelerde katkısı olan başlıca kuruluşlarımız arasında yer alıyor. Bugün Buradaki işte okulların nerede olduğu, kaç derslikli olduğu vesaire, ben bu tür teknik ayrıntılarla sizi boğmak istemiyorum. Ama özellikle bu kaynakların okullar için harcanıyor olması, eğitim için harcanıyor olması ve Cumhurbaşkanımızın hususi dikkatiyle bunların eğitime yönlendiriliyor olması bizim umudumuzu daha da güçlendiriyor ve TMSF'nin de bu bağlamda bize hem tablet konusunda hem okul konusunda destekleri her zaman hatırımızda ve teşekkürlerimizi TMSF ailesine sunuyoruz. Bugün bu temellerini attığımız okullarımız hayata geçtiğinde emin olun yoldan geçenin mutlu olacağı bir iş yapmış olacağız. Emin olun çocuklarımızın koşarak okula gideceği ve okulda yaşamaktan, okulda bulunmaktan mutlu olacağı, bir an önce terk edeyim diye düşünmeyeceği ortamlar hayata geçireceğiz. Ve bizler artık okul binalarında, eğitim binalarında, dünya yarışmalarında iddia sahibi olmak noktasında adım atmalıyız. Bizim sadece çatısını kapatalım, işte bazı derslikleri yapalım, çekilelim değil ama bir iddia ile ortaya çıkıp artık Türkiye başka bir çıtanın sahibidir. Artık Türkiye başka bir niteliğin dava olarak görmektedir demek durumundayız ve bunu diyoruz Allah'a şükür. Ve büyük bir başarı hikayesidir Türkiye'de. Sayın Valimin de paylaştığı gibi derslik sayısındaki artış ve buraya yapılan yatırımlar, AK Parti döneminde ortaya konulan çaba gerçekten büyük bir başarı hikayesidir. Bunu düşündüğümüzde bu başarı hikayesini de bu eserlerle taçlandırıp eğitimin kalitesi konusunda artık yerel bir takım kriterlerle değil, uluslararası kriterlerle bir noktaya gelmeyi hedefliyoruz ve bu hedefimize de adım adım nasıl yaklaştığımızı somut delilleriyle ortaya koyuyoruz. Bu okulların tamamlanması ve açılması inşallah hep beraber kısmet olursa, Allah nasip ederse bizlerin ortak çabasıyla gerçekleşecek ve sonuçta şunu göreceğimizden eminim. O okulun açılışındaki bir öğretmenin bakışı, o okulun açılışındaki bir velimizin müteşekkir duruşu, bir çocuğumuzun gülümsemesi hepimiz için bu dünyadaki gayemize hizmet edecek bir vesile de olmuş olacak. Ve özellikle arsa konusunda, okullara destek konusunda kaymakamlarımızın, sayın belediye başkanlarımızın ortaya koyduğu gayretin devam edeceğinden şüphem olmadığını da söylemek isterim. Çünkü her gün Türkiye'nin herhangi bir yerinden Sayın Kaymakamlarımızın, Sayın Belediye Başkanlarımızın eğitime olan katkılarıyla ilgili bir hikaye duyuyorum. Ve bu beni mutlu ediyor ve bir tek derslik bile olsa koşarak gidip buna vesile olanlara teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. O yüzden de her vesileyle bu toplantılara katılıp beraberiz, birlikteyiz ve müteşekkiriz düşüncelerimizi, duygularımızı paylaşmak istiyoruz. Ben bu okullarımızın ülkemize, çocuklarımıza, öğretmenlerimize hayırlı uğurlu olmasını istiyorum, diliyorum. Emeği geçen herkese sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Teşekkür ediyorum, saygılar, sevgiler sunuyorum.
Butonlarının başına davet ediyoruz. Sayın Bakanım.
Evet, burada gerçekten çok güzel bir manzara var. Çekmeköy'den, Eyüp'ten, Fatih'ten, Sultanbeyli'den. Oradaki arkadaşlarımız da bizi bekliyorlar. Bu manzaraları daha çok görmeyi temenni ediyoruz ve ben Sayın Valimize de huzurunuzda özel olarak teşekkür etmek istiyorum. Çok yüksek bir ivme kazandı bu çalışmalar. Bundan dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir bakıma bu okulların bir an önce yapılması ve devamı konusunda ortaya konulan gayret, il müdürümüzün de gayretleriyle, çabalarıyla artarak devam ediyor. Evet, şimdi bütün arkadaşlarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz ve temel atma törenini başlatabiliriz. İnşallah ilk betonumuzu döküyoruz. Bilmiyorum arkadaşlar bizleri duyabiliyor mu oradan?
Evet, hayırlı uğurlu olsun dileklerimizle Sayın Bakanımızın talimatıyla Çekmeköy, Eyüp, Fatih, Sultanbeyli ve işte okullarımızın ilk betonu dökülüyor efendim. Butonlara basabiliriz. Hayırlı ve bir diğerini de saygıdeğer bakanımıza takdim edeceğiz. Bütçe desteğinin yanı sıra
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.